Sevgili teraziler, hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Hayırlı Ramazanlar. Bakalım bu ay sizi ne gibi enerjiler kuşatacak? Nelere dikkat etmeliyiz? Odak noktamız hangi yönde olacak? Beklediğiniz haberler, maddi fırsatlar kapıda. Biraz yavaş olsa da yola çıkmışlar, geliyorlar, haberiniz olsun. Şimdi bu ayın gündemi maddi fırsatlar, beklenen ödüllerin bir şekilde elinize ulaşması, haberlerin gelmesi, beklenen paraların yine aynı şekilde elinize ulaşması, maaş artışı, terfi, prim almak gibi durumlar söz konusu olabilir. Ve önümüzdeki günlerde bir kutlama yapacaksınız. Çok uzun zamandır üzerine çalıştığınız, emek verdiğiniz, yüzüm yüzüm kuyruğuna geldim dediğiniz bir konuda bir zafer ilan etmek. Bu bir ilişkinin evliliğe doğru ilerlemesi, ailelerin tanışması, topluma bir şekilde ilan edilmesi durumu olabilir. Yapılan bir işin sunumun neticelenmesi ve bunun karşısında işveren çevresinden alınacak bir takdir, bir ödül, bir terfi vesaire bunlar olabilir. Haberiniz olsun. Diğer taraftan çok fazla yük, çok fazla sorumluluk söz konusu. Özellikle 2024'ün 10. ayından beri sırtınızda taşıdığınız bazı yükler olabilir. Aynı anda birden fazla işe gitmek, birden fazla işi idare etmeye çalışmak, odaklanmanız gereken noktalara odaklanamamak, ilginizin alakanızın dağılması, dikkatinizin toparlanamaması gibi durumlar söz konusu olmuş olabilir. Ama çok az kalmış. Yine tamamlamanız gereken bir olay, bir misyon var. Hatta birden fazla. Bu sürecin sizi fizyolojik olarak yorgun hissettirdiği ortada ama sağlığınıza, özellikle bağışıklık sisteminize dikkat etmenizde fayda var. Her fırsatta dinlenmeye bakın derim. Şimdi Önümüzdeki günlerde ateş grubundan Koç, Aslan, Yay biriyle bir temas kurabilirsiniz. Yeni bir tanışma gündeme gelebilir. Ama bu tanışma sanki sizi daha öncesinden zihninizde yarattığınız bir illüzyonla tekrar karşılaşmaya itecek. Örnek veriyorum, şöyle bir ön yargınız vardı. Daha öncesinde Koç, Aslan, Yay burcundan bir partneriniz olmuştur ve bir şekilde sizin dünyayı burnunuzdan getirmiştir. Ve karakteri, kimliği, kişiliği ve size yaklaşım biçimi inanılmaz derecede eski sevgilinize, eski eşinize benziyordur. Hem hanımefendi hem beyefendi kardeşlerim için söylüyorum. Bu sizi bir tık tedirgin edebilir ve konfor alanımdan çıkmam gerekiyor mu? Daha önce böyle bir adamla, böyle bir kadınla zaten karşılaştım. Neden şans vereyim deyip kendi içinizde bir duvar örebilme durumunuz söz konusu olabilir. Yani bu kişiyle tanışmak konusunda bir tık isteksiz olabilirsiniz. Yani dışarıdan bakıldığında sizi işinde, gücünde, kendini etrafına, sevdiklerine adamış ve kendi merkezinde olmayan, etrafındaki insanlar için yaşayan, inanılmaz derecede empati becerisi gelişmiş ve fedakar bir karakter olarak görüyor bu insanlar sizi. Ve bu yönünüz etrafınızdaki insanları cezbediyor. İyi araştırmanızı tavsiye ederim bu ay içerisinde tanışacağınız kişileri ve etrafınızda sizi stalklayan, açığınızı kollayan, işte güçte ne durumdasınız, kaytarıyor musunuz, elinize telefonu fazla alıyor musunuz, böyle kraldan çok kralcılık yapan tipler vardır ya, patron yalakası. Öyle insanlara özellikle dikkat etmenizde fayda var. Çünkü burada bir rekabet enerjisi ve bunun beraberinde çıkabilecek ağız dalaşlarına işaret ediyor. Ve bu sizi bir yol ayrımına götürecek. Ben haset fesat insanlarla uğraşmak istemiyorum, mücadele etmek istemiyorum artık. Kendi yoluma gideceğim diyebilirsiniz. Bir karar alabilirsiniz. Çok samimi, sıkı fıkı olduğunuz insanlar dahi size bu şekilde yaklaşabilir. İnsanlarla aranıza koyacağınız bir mesafeye, belki arkadaşlık ilişkilerinizin bitmesine dahi sebebiyet verebilir. Alacak verecek konularıyla alakalı yaşanacak bir gerilim de olabilir bu aynı şekilde. Birinden alacağınız varsa içiniz rahat olsun. Önümüzdeki günlerde bu durumu telafi edecektir. Yasal meseleler bakın. Yani belki paramı vermezsen seni mahkemeye veririm gibi bir şeyler demişsinizdir birilerine. Gerçek duygularını göstermeyen, maskeli ve çok samimiymiş gibi gözüken insanlara özellikle dikkat edin bakın. İkili ilişkilerde.
İyi analiz etmekte fayda var. Uzun uzun zaman geçirmekte fayda var. Yani yazışarak, telefonda konuşarak bir yere varamazsınız. İlla ki ufak tefek nüanslardan az çok bir şey anlayabilirsiniz ama muhakkak yüz yüze gelinmeli. Vakit geçirilmeli. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle canlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.